Ekonomik tabloda 85 milyonun ekonomik sıkıntılarla boğuştuğu bir Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatilde olması düşünülemez. İşte bu gerekçelerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 25 Temmuz Salı günü saat 15'te toplantıya çağırdık. Zamları, vergi yükünü, vatandaşların ağır ekonomik sıkıntılarını, geçim derdini konuşmak, bunlara çözüm aramak için Türkiye Büyük Millet Meclisi açık olmak durumunda. Millet bize sorunlarını çözme görevi verdi. O halde 2,5 ay meclisin tatil yapması düşünülemez. Meclis açık kalmalı ve sorunları ait olduğu yerde o sorunlar mecliste tartışılmalı. Benzin 35 lira, motorin 33 lirayı buldu. Hani Gabar'da petrol bulmuştuk? Hani hemen arabaya direkt koyup sürecektik? Nerede bulunan petrol? Petrol bulduk diye diye benzin fiyatlarını kabarttılar. Karadeniz'de doğalgaz bulduk dediler. Doğalgaz müjdesi verildikten sonra her müjdeden sonra doğalgaza zam geldi. Millet artık diyor ki her bulunan madenden sonra bir zam geliyor. Aman bir maden de bulmayın, zam da yapmayın diyor. Akaryakıta gelen zamlar her ürünün nakliye bedelini yükseltiyor. Bu da ne demek? İğneden ipliğe her şeye zam gelmesi demek. Yazık gerçekten emeklinin, memurun, asgari ücretlinin almış olduğu 3 kuruşluk zam daha cebine girmeden eridi gitti. Hazine ve Maliye Bakanlığı yaptığı basın açıklamasında Türkiye'deki motorin ve benzin fiyatlarını dolar bazında Avrupa'daki benzin ve motorin fiyatlarıyla kıyaslayarak Avrupa'da en ucuz 4. ülke olduğumuzu belirtmiş. Şimdi soruyorum, maaşları dolar üzerinden veriyorsunuz da benzin ve motorun fiyatlarını da mı dolarla kıyaslıyorsunuz? Oh ne ala memleket. Maaş zamları olunca Afrika standartları, vergi artışları, zamlar söz konusu olunca Avrupa standartları. Resmen aklımızla alay ediyorlar. O ülkelerde asgari ücret 423 dolar mı? Allah aşkına. En düşük emekli maaşı o ülkelerde 285 dolar mı? Akaryakıt, ÖTV zamlarını millete şirin gösterme çabasından başka bir şey değil bu açıklama. Akaryakıta gelen her artış fırındaki ekmekten tutun pazardaki sebze meyveye kadar zam demek. Otobüs, dolmuş, minibüs, taksiye zam demek. Şimdi bana ne akaryakıt artışından, ben her koşulda 50 liralık benzin alıyorum diyen güzel kardeşim. Sen AKP iktidara geldiğinde o 50 lirayla 31 litre benzin alıyordun. Şimdi o 50 lirayla sadece 1,5 litre benzin alabiliyorsun. Bir de yeni Maliye Bakanı utanmadan akaryakıt zammını savunmak için Avrupa'daki benzin fiyatlarıyla kıyaslıyor, karşılaştırıyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bugün ekonominin sorumlusu benim diyen şahsım hükümeti 30 yıl önce yaptığı bir açıklamada diyor ki Almanya'da çalışmayan işçi Ahmet, Türkiye'de çalışan Ahmet'ten aylık gelir itibariyle daha rahat, ama benim saf kardeşim diyor ki bir mark kaç para? 200 lira, bizde benzin daha ucuz. Saf olma, kendine gel, ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür diyor. 30 yıl önce ekonomide kaide alım gücüyle ölçülüyor da bugün enflasyon neden faiz sonuca nasıl geldik? 30 yıl önce saf olma kendine gel diye seslendiğiniz bu milleti bugün saray ve yandaşlarını zengin ede ede açlığa, yoksulluğa ve sefalete mahkum ettiniz. 21 yıldır Cumhuriyet'in kazanımlarını, birikimlerini sata sata bitiremediniz. Babalar gibi her yeri sattınız. Şimdi ne borç bulabiliyorsunuz ne de satacak bir yer kaldı elimizde. Türk Hava Yolları, Devlet Demir Yolları gibi kuruluşlar borçları ödemeye bile yetmez. Kaldı ki günü kurtarmaya bile yetmeyeceğini çok iyi biliyorlar. Yerel seçimler öncesi vergi artışlarından tutun her şeye %100 zam yapmaktan bile çekinmiyorlar. Çünkü gemi karaya oturdu. Yürümüyor artık gemi. Onun için de artık yapacakları başka bir şey kalmadı. Peki vergi artışlarıyla, her gün gelen zamlarla bu ekonomi düzelir mi? Düzelmez. Sen üretmiyorsan, ülkende demokrasi, hukuk yoksa, yabancı yatırımcıyı getiremiyorsan, ülkende turizm gelirlerini artıramıyorsan batarsın. İşte Türkiye Cumhuriyeti iflas dönemini yaşıyor. Vatandaşın cebini vergilerle, zamlarla boşaltmaya çalışıyorlar. Ve Türkiye'de artık yaşam iki türlü. Bir sarayın Türkiye'si var, bir de vatandaşın Türkiye'si var. Sarayın Türkiye'si gayet iyi yaşıyorlar. 1150 odalı sarayda ekmek elden su gölden. Orada doğalgaz faturası derdi yok. Orada elektrik faturası yok. Orada mutfak masrafı yok. Orada dolmuş taksi ücreti yok. Kira gideri yok. Onlar rahat. Ama bir de vatandaşın Türkiye'si var. Orası öyle mi? Hayır. Vatandaşın Türkiye'sinde faturalar var. Doğalgaz, elektrik, su faturaları. Vatandaşın Türkiye'sinde kira gideri var. Çocuğunun eğitim gideri var. Ulaşım gideri var. Mutfak masrafı var. Var da var. Bugüne kadar borçlanarak geçimini sürdürenlerde bile artık borçlanacak hal kalmadı. Bakın ihtiyaç kredilerinde faizler %48'e, taşıt kredilerinde %41.2'ye, konut kredilerinde ise %28.2'ye yükselmiş durumda. Merkez Bankası haftalık bankacılık istatistikleri kredi kartı harcamalarının düştüğüne, konut ve ihtiyaç kredilerinde yerinde saydığına işaret ediyor. Haziran ayında konut satışları önceki yılın aynı ayına göre %44.4, ipotekli satışlar ise %66.8 oranında düşmüş durumda. Vatandaş bırakın ev, araba almayı boğazına bile zar zor yetiriyor. Tabii en çok ezilen kesim emekliler. 16 milyon civarında emeklinin büyük bir bölümü 5500 lira ve altındaki maaşlarla yaşamaya mahkum edilmişti. Onların maaşları 7500 liraya yükseltildi. Ancak son gelen %25'lik zamdan yararlanamadılar.
Ve onlar 7500 liralık sefalet maaşıyla yaşamaya devam ediyorlar. Ekonomik soykırım tam da bu noktada en çok emekliyi vuruyor. Sefalet demişken sefalette en sefil ülkeler arasında ilk 10'a girmiş durumdayız. Venezuela, Yemen, Sudan gibi ülkelerle yarıştayız. Tabii sefaleti çeken vatandaş, sefayı süren saray ve yandaşları. İşçi memur, emekli maaş zamları bahane, zamlar, vergi artışları şahane. Soluduğumuz havayı tespit etse AKP ondan da vergi alacak. Zaten vermediğimiz bir nefes vergisi kalmıştı. Ekonomi kötü tabii ama diğer alanlara bakıyoruz. Onlar iyi mi? Onlar da kötü. Mesela eğitim. Durum ortada. OECD eğitim sisteminden okullardaki vatandaş memnuniyetine kadar olan bir durumla ilgili bir araştırma yapmış, mercek altına almış ve bakın ne çıkmış. 45 ülke arasında %21'lik memnuniyet oranıyla Türkiye sonuncu sırada yer alıyor. Peki Milli Eğitim Bakanı ne yapıyor? Bu sorunlara kafa yormaktan çok uzakta. Öğretmenlerin dertlerine çare olmayan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bazı hükümleri hatırlayacağınız üzere Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. Gerek komisyon aşamasında gerekse genel kurul aşamasında Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda anayasaya aykırı hükümleri tek tek anlatıp öğretmenliğin sadece bir kariyer mesleği olmadığını defalarca izah ettik. Bir kere 13 maddelik bir meslek kanunu olmaz, olamaz. Öğretmenlerin uzman öğretmen, baş öğretmen ya da sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen diye ayrıştırılmasının yanlış olduğunu belirttik. Sendikalar, akademisyenler, eğitimciler hepsi tek tek anlattı. Ama AKP yine bildiğini okudu. Anayasa Mahkemesi bu kanun hükümlerinin bir kısmını iptal etti. Şimdi buradan sesleniyorum. Gelin öğretmenlik meslek kanununu yeniden düzenleyelim. Eğitimin tüm bileşenlerinin görüşlerini alalım. Biz geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi olarak öğretmenlik meslek kanunu teklifi vermiştik. Bu teklifi görüşelim. Bu teklif üzerinde konuşalım. Öğretmenliği kariyer mesleği olarak ele almayalım. Kariyer basamaklarına indirgemeyelim. Bu kutsal mesleğin sorunlarını hep birlikte çözelim. Sarayda gözler ışıl ışıl, milletin gözünün feri sönmüş durumda. Merkezi yönetim bütçesi Haziran'da 219.6 milyarlık bir açık verdi. Kur korumalı mevduatla, verilen ballı ihalelerle yandaşlarının zenginliklerine zenginlik katarken onlar tabii kendini garantiye aldı. Olan vatandaşı oldu. Vatandaş pazarda bile sebze meyveyi bırakın kiloyla artık taneyle almaya başladı. Sarıyer'de vefat eden eşinden aldığı dul maaşı 5.000 lirayla geçinemeyen, 3.000 liralık kirası 10 bin liraya yükselmiş olan Nevzat Hanım sırf bu yüzden canına kıymaya çalıştı. Ama bakıyorum sarayda ve yandaşlarda keyifler yerinde. Yolcu garantili uçaklar, araç garantili köprüler, otoyollarla vatan yandaşa ödemeler oluk oluk akarken asgari ücretliye, emekliye, işçiye, memura verilen kuş kadar zamla yaşa yaşayabilirsen deniyor. 30 yıl önce milletimize saf olma kardeşim diye seslenen şahsım hükümeti evde daha ocağa konmamış kaynamayan tencereye bile göz dikmiş dolu da. Dolarla mı maaş alıyorsun diye vatandaşa çıkışanların Körfez turu öncesinde açıkladığı varlık satışları ve faiz kararlarıyla Türk lirası dibe çakılmış durumda. Ne dedi şahsım hükümeti? BOTAŞ alma gibi bir durumları yok ama belli varlıkları satın alma durumları var. Ve ekledi. Neyi satıp satamayacağımızı iyi biliriz. Şimdi evet, her şeyi o biliyor. Her şeyi babalar gibi o satıyor. Tıpkı kendi malı gibi Türkiye'nin en önemli kazanımlarını, fabrikalarını bugüne kadar o sattı. Kimseye sormadan. Merkezi bütçe 219.6 milyarlık açık verdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin üreten fabrikalarını, Cumhuriyet'in o değerli kazanımlarını, kurumlarını satıyorlar. Tüy bitmemiş yetimin, işçinin, emekçinin, bu toprağın alın terini, kazanımlarını satıyorlar. Bir de Körfez turuna katılan bir isim var. Melih Tanrıverdi. Kim bu Melih Tanrıverdi? Sadat'ın CEO'su. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2018'de resmi gazetede yayınladığı karar ile kendine danışman olarak atadığı Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi'nin oğlu. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu paramiliter yapıyı açıklayın diye kapısına dayandığı Sadat'tan bahsediyoruz. İnternet sitesine girip baktığınızda vizyonunda, misyonunda ülkelere silahlı kuvvetler ve iç güvenlik danışmanlığı hizmeti verdiği yazan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizler bu yapıyı açıklayın dedikten sonra benim alakam yoktur dediği Sadat'tan bahsediyoruz. İşte bu Sadat'ın CEO'su Melih Tanrıverdi, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve devlet erkanıyla beraber Körfez turuna katılmış resmi görüşmelerde. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Körfez heyetine sormak istiyorum. Sadat'ın Türkçeyi kaldıracağını, resmi dil olarak Arapçayı getireceğini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldırıp yeni bir devlet olarak Asrika'yı kuracağını söyleyen Sadat'ın şimdi Körfez ülkeleriyle Asrika'yı kurmak için mi orada bulunuyor? Bunu soruyorum. Paramiliter yapı olduğu ortada olan Sadat'ın CEO'su hangi ülke, hangi ünvanla Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmektedir? Hangi ünvanla orada bulunmaktadır? Körfez turunda.
Hiçbir alakamız yok diyecekseniz o zaman bir ihbarda bulunmak istiyorum. Körfez turunda kaçak yolcu bulunmakta. Geçtiğimiz hafta Milletler Ligi'nde A Milli Voleybol takımımız şampiyon olarak hepimizi gururlandırdı. Atatürk'ün kızları, filenin sultanları olarak onlarla gurur duyuyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Tam da Cumhuriyet'in kazanımları kadınlar için geriye götürülmek istenirken bu başarı birilerine adeta tokat gibi oldu. Bizler toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadele ederken, kadınlar her alanında, hayatın her alanında eşitliğe sahip olmalı derken, 6 yaşındaki kız çocukları merdiven altı, kaçak, denetimsiz yapılarda istismar edilmesin, okullarda eğitim öğrenim görsün diye mücadele ederken, Milli Eğitim Bakanı kalkıp karma eğitimi rafa kaldırmaktan, kız okulları açmaktan bahsetti. Ne diyerek? Üstelik aileler kız çocuklarını karma eğitim sebebiyle okula göndermiyor diye kendi uydurduğu yalana inanarak. Bu ülkede 6 yaşındaki bir kız çocuğu çıkıyor ve yıllarca istismara uğradığını söylüyor. Sonuç hala yargıda. Karaman'da bir vakfın çatısı altında çocuklar istismara uğruyor ve dönemin bakanı bir kereden bir şey olmaz diye o vakfı savunmaya çalışıyor. Ama kız çocukları için okumanın tek sorunu karma eğitim, öyle mi? Bu zihniyeti destekleyenler bu cüreti nereden alıyor? Kürsü başında kadınların nerede kahkaha atıp atmaması gerektiğini söylemeye kalkanlardan, kadın mıdır kız mıdır diye bizi sınıflandıranlardan, kadınlar iş aradığı için işsizlik yüksek diye komik istatistikler çıkarmaya kalkanlardan, kadın erkek eşitliğini 100 metrelik koşu olarak görenlerden, kadına yönelik şiddet için meclise verdiğimiz önergeleri defalarca reddedenlerden. İşte bizler de o zihniyete karşı Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlarda yükselmeye layıksın" sözleriyle kadınlar olarak her koşulda birbirimizi desteklemeye, yüceltmeye, her başarımızı bir tokat gibi o zihniyete indirmeye devam edeceğiz. Yargıyı muhaliflere sopa olarak kullanan AKP, objektif yayın yapan kanalları ve gazetecileri susturmaya çalışıyor. TR1'e verilen ceza ve Merdan Yanardağ'ın tutuklanması bunun bir örneği. Peki 400 bin kişiyi 2 milyar lira dolandıran bir şirketin kurucusuna 7 ay 15 günlük bir hapis cezası verip sonra bunu hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar veriyorken montajla Bağlamından koparılan bir videoyu gerekçe göstererek Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasının izahı nedir? Amaç muhalifleri cezalandırmak değerli arkadaşlar. İşte Türkiye'de adaletin geldiği son nokta. Bir başka hukuksuzluk da Can Atalay hakkında. Can Atalay Hatay'da Hatay halkının iradesiyle seçilmiş bir milletvekili. Milletvekili seçilmeden önce müracaat etmiş, milletvekili seçilmesine engel bir hal bulunmamış bir milletvekili aday olmuş ve Hatay seçmeninin iradesiyle seçilmiş. Yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Seçim bölgesindeki çalışmalara katılmak, yasama faaliyetlerinde bulunmak. Peki nerede? Şu anda demir parmaklıklar arkasında. Hatay halkının iradesi resmen gasp edilmiş durumda ve tutukluluğu hala devam ediyor. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin Atalay hakkında yargılamasının milletvekili seçildiği gerekçesiyle durdurulması ve tahliyesine karar vermesi yönündeki başvuruyu reddeden karar yerinde bulundu. Bir hukuksuzluğa daha imza atılıyor. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Can Atalay'ın yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yeter artık. Bu hukuksuzluğa son verin. Türkiye'de en çok özlem duyduğumuz şey adalet. Adaletin tecelli etmesi. Adalet herkes için adalet. Can Atalay için de adalet, Merdan Yanardağ için de adalet. Türkiye'de her türlü hukuksuzluğa, haksızlığa maruz kalan herkes için adalet diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Evet.
Parçalar ve parçalar baş.
Şöyle parti içi meselelerin ben medya önünde çok konuşulmasına ve tartışılmasını doğru bulmuyorum. Onunla ilgili de zaten parti sözcümüzün gerekli açıklamaları olacaktır yetkili olarak. Yani hayır, benim il başkanımla ilgili bir şey yok. Öyle bir gündem şu an için yok. Dediğim gibi parti içi meselelerin ben basın önünde, medya önünde konuşulması, tartışılması noktasını çok doğru bulmuyorum. Kaldı ki konuyla ilgili parti sözcümüz, partinin yetkili kişisi gerekli açıklamayı yapacaktır. Meclis faaliyetleriyle ilgili ya da gündemle ilgili bir sorunuz varsa cevaplamak istiyorum. Hayır, şu ana kadar gelen bir cevap yok. Bekliyoruz. Yani onların kendi tasarruflarıdır. Dediğim gibi parti içi konularla ilgili ben medya önünde çok konuşulması taraftarı değilim. Bununla ilgili parti sözcümüz gerekli açıklamalarda bulunacak. Hayır, MYK toplantısından basın toplantım olduğu için erken ayrıldım zaten. Meclis gündemiyle ilgili bilgi verdik, ayrıldık. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.